Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Ice Combat 7'a devam ediyoruz. 7'ye şöyle kaldığımız yerden. Ve bizi yine bir sinematik karşılıyor. Geçen bölüm izlememiştik. Kim Bu kim? Thank God he has his granddaughters here to help him out. their sisters 15 and 10 engaging the enemy in combat so we could use his physiological data to improve the drones had always taken a toll on mihai's body but today he was really showing his age the drones we based on his data were being taken down at a faster that's rate that's now well. to the war began. when mihai found that out he insisted on flying to the front lines to see it for himself Sometimes he could be so stubborn. His age wasn't the only thing affecting his health. Over the years, flying at high altitudes for prolonged stretches of time had ravaged and poisoned his body. But he was a man of grit. Today, after 28 years, he saw combat again. If his flight suit still wasn't good enough to protect him, I can't imagine how many G's he hit today during the battle. As a pilot, he exceeds all our expectations. Burada oyun oynarken kendimi gerçekten pilot gibi hissediyorum. Şu an kulaklığı taktım böyle mikrofonla falan ya gerçekten takımdakilerle irtibat halindeymişim gibi oluyor. How penal is this penal unit you ask? This place is a shithole. If you took the stink of all the corruption in the world, then corralled it all in one place, that would give you a pretty good idea of what the air smells like around here we got all kinds of critters too everything from flea ridden guards rabid dogs and a mechanic doing a stretch for life i can't forget the rats yeah we got those and some pilots who got their wings clipped too one's a great pilot but a lousy thief one's a gambler with no luck and one's an anarchist with no balls their job here was to rev the engines on the fake runways. The idea was for Eruja's spy satellite to pick up the heat sig. Even though there weren't any real fighters here, it looked like it on their infrared. I bet you're wondering if Eruja lost the war, how come they still have a spy satellite? Because someone over there was smart enough to train a bunch of computer nerds to hack into half of Osea's satellites. That's how come. Well saatin olduğunu gösteriyordu kamera 12 kayıtlı saati mm -hmm. to When I was in my cell, I'd hear this voice coming from the guards room. It was the Erusian princess rallying her people on the Erusian national broadcast. All us prisoners had become big fans of hers. You want to hear something funny? The guards were big fans too. I swear to God, every time she was on the air, they'd turn up the volume on the radio and sit there listening. I could see how someone like her could win the hearts and minds of soldiers and workers alike. When the princess said something, you could tell she meant every word. Lately, she'd been having more fun with her speeches, and that made her seem even more charming. You could say her charm was like a virus. Whenever she'd point out stuff that was wrong with Osea, the prisoners in here went nuts. Hell, if anyone knew how messed up Osea was, it was the prisoners. They'd shout, "Burn Osea down!" No way am I just gonna sit here and rot away in this hellhole. Dark blue. Instead of building fake-ass planes to trick Aruja, I'm gonna build one that'll really take off. You can count on that. Rescue. As proved by the failure of our previous strategy, the Arsenal Birds have bolstered the enemy's anti air network. This will be difficult to overcome however we still need to get swiftly to the space elevator no matter what it takes the hero of the circum-pacific war spearheaded the construction of the space elevator mr harling mr harling was inspecting the elevator when the war broke out he's been classified as missing since the elevator was taken over by the erosion forces however according to the latest Intel a military officer accompanying Mr harling hid him inside the facility both are waiting for a chance to escape enemy anti-air radar network has been set up around the space we will send a single aircraft through the network and send in a rescue team soon after the space elevator bak, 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 bak. Briefing Bir sonraki videoda arkadaki şeyi indirmeye kapatsam iyi olacak. İki tarafı da RAM gidince sıkıntı oluyor tabi. Flying through the clouds will enable us to stay hidden from their radar. If you happen to be detected by their radar, we the lone pilot will head up this strategy is you, Trigger. Ah bizden bahsettim. Weapons. And others will arrive shortly for support. Hmm. Provide escort for Mr. Harling's craft after rendezvous. Good luck out there. Mr. Harling galiba orada kapana mı kısılmış? Şöyle bir şey olmuş. Ha şimdi gelirsin ama. Tam gerek yok gelmeden. Aynen. Ee, şey dedi ki radarlar var etrafta dedi saklanas sessizce ilerleyeceksin onlara gözükmemen lazım dedi. Ben burada şu şeyi almak istiyorum Mik. Uçaklarından birini alabilirim hani o kadar e, şey bir görev değil bu zaten. Ya da e, su uçağını mı alsam artık? Şunu alayım ya. Ben bir kere da ya da bunu gösterdim. Mi-21 alıyorum. Hayır, Mi-29 alıyorum. Havadan karaya füze istiyorum. O da sadece bu zaten. Tamamdır. Bu görevi bize verdi. Bu şeylerin arasından geçip radarların arasından geçip saldırma görevine. Diğer ekip, bizim ekip de ondan sonra gelecekmiş. Biz oraya ulaşıp ilk füzeyi gönderdikten sonra. Oraya ulaşana kadar herhangi bir radar yakalanırsak... ...olduğumuz yerde aynen... İşte ...görev başlamadan biter. Tamamdır. Yere çarpacağız. Biraz yükselelim irtifa. Altı yazan şey irtifamız. Şu an yüksekteyiz mesela. Şöyle yavaş yavaş dönersek. Biraz hızlanalım. Tamam sakin. Şöyle. Ve radarların inşallah. Trigger. Ne var? Trigger. Tamam tamam odaklanıyorum zaten. Yani şu kadar radar düşüyorsunuz ve bu kadar radarın sonunda bile saldırıya uğruyorsunuz. Düşünseniz olan, olan olacakları. Şu dümdüz gideceğiz. Sonra yalnız 5000 şeydeyim. Fit mi artık? Kilometre mi? Bunların birimi her neyse. Şu aradan geçer miyim? Risk etmeye gerek var mı? Yok. Şuradan gidelim. Oradan gideceğiz. Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz. Düşman telsizlerini de dinliyoruz. Evet biz daha fark edemediler. Buradan döneceğiz. Tamam. Ya aslında gitmemiz gereken yer hemen şurası. Ay durun. Göstereceğim diye öleceğim şimdi. Doğru gidiyorum değil mi? Aynen. Şu karşımızdaki büyük yer var ya uzay asansörü. uh, gidiyorduk. Aslında oraya gitmemiz lazım ama işte. Gözüm düz gidemiyoruz. Buradan benim sağ yapmam lazım. Güzel gidiyoruz. Tamam uçağı düzeltelim. Biraz sağa doğru. Ah burada türbülans da var ya. Nasıl çok yukarıdayız. Çok yukarıdayız şu an. Doğru gidiyorum değil mi? Aynen. Evet. Bir radar döşemişler etrafada. da. Durun bakalım daha saldırı kısmına geçemedik. Orada aynen oradan sonra sol yapınca Ulaşıyoruz. Bu expert kontrollerde oynamak ilk başta zor gelebilir çünkü beni bayağı zorlamıştı oyunda standartla oynuyordum. Sonra işte zar zor alıştım bu expert kontrollere. Tamamdır, radarlardan kurtulduk. Evet, hazır mısınız?

Kaçırdım mı onu? Ah ya. Bir de özel şeyden Metal. attım ha. Bunları alayım. Bizim ekiptekiler de gelecek. Sorry about the wait. Cavalry's here. Neyse ya yürü. Semleri sevmiyorum çünkü bunlar atıyor o sizlere. Tamamdır. Herhangi bir hedef kalmadı. Bizimkiler de geliyorlar zaten. Nerelerdesiniz siz ya? Aha. Ah tam gidiyordum. başkanı kurtarmak için helikopter geldi diye tahmin etmekteyim. Oo ben bayağı yakındım oraya. Aa, i̇çimden bir ses. Ha, tamam arkada uçak yok. Şu ne? MQ-99. Oo. Oh. Bakalım kimin füzesi daha iyi. Buradan füze geçmez o yüzden ateş ediyorum. Çünkü çok fazla şey var. Şöyle şunu vurursam. Şurada da bir tane bir şey varmış. Onu da şöyle alıp şuradaki hedefleri bir halledeyim. Oraya da geleceğim Allah'ın izniyle. Durun. Bana bak. Başkanı rahat bırakın. Sonra olan bize oluyor. Uf. Başkan nerede ki şu an? <laughs> Daha helikopteri binemedi galiba. Aslında şu an vuruyor olmam lazım da. Hadi. Ha. Mother Goose One. I've He, he senin füzelerin beni öldürmez aslan. İşte bir tane şey kaldı ya, onu siz alsanıza. Golem 3, tam senin olduğun yerde bak. Golem 4, sen de alabilirsin geri dönüp. Ulan ben alacağım ya, yürüyün. 350 puanı varmış. Diğerleri uğraşa dursun, ben şunu alayım. Geliyorum. Şunu alamadınız ya inanamıyorum size. Güzel bir su içeceğim. Mother Goose One nerede? Bir şeymiş. Başkanın olduğu şey. Heh. Helikopter. Helikopter. Bir uçağa atsaydık bunları F-15, f, e, f 16ya falan gitseydi bunlar. Tamam dibindeyim valla. Oo, oh. O oh, Fena. Keşke bunu almasaydık. Mage, protect Mother ben bunlara çok dalmasam da mı ya? Ben madırı koruyacağım ya. Bırakın da onlar bana gelsin. Hayır hayır şu şu. Çabuk gönder füzeyi. Bunu alamam füze atmayacağım. şimdi alabilirim. Aa. Hadi. Saat bir tane de sana göndersek alır mıyız seni? Süper. Bir tane şurada var. Rahat bırakın lan adamı. Ben ne füzen vuruyor bunu ne ateş etmem bir işe yarıyor ah <laughs> ah ya gelişine vursaydın çok iyiydi aslında Arkada var. Sen değilsin. Şurada var bir tane. Geç önüme. Wow. Rastgele sıkıyorlar, vuruyorlar da vallahi. Helal olsun. O, did their job. Ha tamam geliyor bir dakika. Ha şurada. Oo bizim herif şurada. Tamam durun ben de zaten buradayım. Hadi Guzman vurulmuş yani bu kadar şeye vurulsun bir zahmet ayıptır. Şey yapmış ama hani... ne? Şuraya bakar mısınız? Should we continue providing cover for Mother Goose One? Of course. Mother Goose One is turning. What's going on? They're heading to the space elevator. It's flying at a steady altitude. the control? It's not the colonel. Mr. Harling's the only one on board. Mother Goose 1, respond! fly through. Mr. Harling, please respond. We can't protect our objective if it sticks around here. i not the time to freak out, fellas. We've still got a job to do, so let's do it. Keep your mind focused. Ben Mr. Harling, we are going to be able The UAVs are approaching Mother Goose 1. Let's go, trigger. Take him down, now. bir dakika kalmış da. Aha. Oo vuruldu. Ben vurmadım. Tamam füzeyi ben attım ama ben vurmadım. Hayır ya. Find the situation. Stop speculating. Friendly fire! I saw it. No one could have survived. Looks like it tried to protect the elevator. they just killed a hero. Mage 1, was it Trigger? Trigger was the closest. UAVs were crawling all over our object. I told you to keep a goddamn eye on the hatchling. It must have been a mistake. Arsenal bird is entering. All aircraft withdraw immediately. Bir sürü uçamazsın nedenini anladın diyor. Ama ben vurmadım ki ya. Herkes düşman oldu bize. Benim füzen mi çarptı? Ben ona nişan almadım ki. 88 bin. Neyse arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmında video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da bu ve bunun gibi değişik tarzda oyunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.